İç barış arayışı, Kürt sorununun çözümü e, çok önemlidir. Seçimlere heba edilmeyecek, taktik olarak yaklaşılmayacak, e, stratejik bir mevzudur bizim açımızdan. Herkesin daha serin kanlı, daha sağduyulu bir şekilde mevzulara yaklaşması, açıklamalarını buna göre yapması lazım. Çözüm süreci şu veya bu şekilde ilerleyecek, başarıya ulaşacaktır. Hepimizin barışa ihtiyacı var. Türkiye toplumu bizden çözüm bekliyor. Umut ediyorum herkes biraz daha sabırlı, sağduyulu bir yaklaşımla bütün meseleleri ele alır.
Efendim, özellikle Sayın e, Yalçın Akdoğan'ın sözleri var. Çözüm sürecinin aynısını.
Onu ifade ettim şimdi.
Sayın Demirtaş efendim, çözüm sürecinin önemli bileşenleri olarak Kandil'le ya da İmralı ile olsun.
Onu, o, o soruya cevap verdim.
Yakın dönemde özellikle seçimden sonra bir görüşme planlaması var mı?
Henüz yok, bir planlama yok. Tabii ki parlamento şekillenecek. Biz heyetimizin, H D P heyetinin bir an önce aslında İmralı'ya gitmesini e, önemsiyoruz. Fakat bu sadece H D P'nin sorumluluğu değil, H D P'nin sadece omuzlarına yüklenebilecek bir sorumluluk da değil. Biz hazırız elbette ama diğer partilerin de aynı düzeyde, aynı ciddiyetle yaklaşmasını biz bekliyoruz. Biz, biz sadece H D P'liler olarak değil, bütün Türkiye bunu hepimizden istiyor aslında.
Efendim, koalisyon tartışmalarına ilişkin açıklamalarınız oldu ancak e, dışarıdan ya da içeriden AK Parti'ye destek vermeyeceğinizi ifade ettiniz. E, örneğin mesela çözüm sürecinin devamı, yeni sivil demokratik bir anayasa, seçim kanunu değişmesi gibi şartlarınız kabul edildiği takdirde dışarıdan bir destek verilebilir mi oluşacak koalisyona ya da senaryolara?
Biz şart falan sürmedik ortaya, o şartları sen söylüyorsun.
Ha, olursa eğer.
<laughs> H D P'nin ortaya koyduğu bir şart şurtu yok. Partimiz bugün, yarın ve sonraki gün bütün yetkili kurullarıyla gelişmeleri, seçim sonucunu, seçim sonrası olası ihtimalleri tamamıyla değerlendirecek. Biz A K P'li bir koalisyon içerisinde olmayacağımızı ifade ettik, o noktadayız.